Tablo bir E, Y K S sayısal puan türünün hesaplanmasında testlerin ağırlıkları yüzde olarak. Puan türü sayısal, T Y T yüzde kırk, A Y T matematik testi, matematik yüzde otuz, fen bilimleri testi, fizik yüzde on, kimya yüzde on, biyoloji yüzde on. Puan türü eşit ağırlık, T Y T yüzde kırk, A Y T matematik testi, matematik yüzde otuz, Türk Dili ve Edebiyatı Sosyal Bilimler bir testi, Türk Dili ve Edebiyatı yüzde on sekiz, Tarih bir yüzde yedi, Coğrafya bir yüzde beş. Puan türü sözel, T Y T yüzde kırk, A Y T Türk Dili ve Edebiyatı Sosyal Bilimler bir testi, Türk Dili ve Edebiyatı yüzde on sekiz, Tarih bir yüzde yedi, Coğrafya bir yüzde beş, Sosyal Bilimler iki testi, Tarih iki yüzde sekiz, Coğrafya iki yüzde sekiz, Felsefe grubu yüzde dokuz, Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi ya da İlave Felsefe grubu yüzde beş. Puan türü dil, T Y T yüzde kırk, Y D T Yabancı Dil Testi yüzde altmış.